Merhaba arkadaşlar, bir videoma daha hoş geldiniz. Bugün Ramazan'ın ilk günü ve Ramazan'ın ilk gününde kendimizin yapabileceği güzel güzel bir pide tarifiyle geldim. Önceden herkese hayırlı Ramazanlar. Hemen burada bir su bardağı ılık suyum var. Burada bir su bardağı ılık sütüm var. Burada şekerim var. Instant mayam var, bir paket ilave ediyorum. Sıvı yağım var. Yumurta beyazım var. Şimdi önce yapacağım işlem mayayı güzelce eritmek. Daha sonra unumuzu ekleyeceğiz. Gerçekten e, Ramazan deyince aklımıza pide ve güllaç geliyor direkt. Evet, şimdi mayam artık eridi. Burada unum var. Önce biraz un ekliyorum. Her videoda olduğu gibi bu videoda da e, ürünlerin ölçülerini sizlere yazacağım. Burada da tuzum var. Tuzu unun üstüne ekledim. Bunları artık kenara alayım. Şurada biraz daha yağ birikti. Onu da ziyan etmeyelim. Şimdi bunları güzelce karıştırıyorum. Unumuzu kontrollü ekleyelim. Bir anda hepsini eklemeyelim. Çünkü gerçekten her ekmekte aslında biraz hamur yumuşak olmalı. Gerçekten daha güzel kabarıyor ve kızarma esnasında, yani fırındayken daha güzel kabarıyor. Kızarıyor, özür dilerim. Şimdi yine un ekliyorum. Ramazan pidesinde biraz e, sabırlı olmamız gerekiyor. Çünkü e, iki üç kere mayalama işlemi oluyor ve mayayı, yani mayalama işlemini uzun tutmamız gerekiyor ki gerçekten güzel bir ekmek elde edelim. Evet. Artık çırpıcı yoruyor. Unumdan biraz daha ekledim. Çırpıcıdan kurtuldum. Şimdi güzelce yoğuruyorum.
Artık kabımda kalan son unu da ekleyeyim. Duruma göre un ilavesi yapacağız. Düştü. Şu an toplamda dört buçuk su bardağı unu koyduk pidemize. Sanki bir yarım su bardağı daha un alırmış gibi görünüyor. Hemen unum arkada. Şöyle. Evet, artık tam hamuru istediğimiz gibi, istediğimiz kıvamda. Şimdi daha rahat yoğurabilmek için tezgahımı çok az unlayıp tezgahımın üzerine alacağım. Evet, şimdi şöyle göstereyim. Ellerimi yıkadım güzelce. Hamur yapışmasın diye. Artık şöyle hamurumu alıyorum. Aklınızda bulunsun. E, elinizde ilk yoğurduğunuz hamur e, kalırsa eğer sürekli hamur yapışır. Yani e, çok cıvık değildir aslında. Hamuru istemiş olduğunuz kıvama gelmiştir ama elinizdeki hamurdan dolayı hep o hissiyat olacak sizde. Bilginiz olsun. Elinizi yıkayıp devam ederseniz yapışmayacağını görürsünüz. Şimdi güzel güzel hamurumu yoğuruyorum. Ortalama beş altı dakika yoğuracağım bu şekilde. Tezgah yapışmaya başladıkça yavaş yavaş un serpeceğim. Çok fazla un değil ama azar azar, yani yapışmasını engelleyecek şekilde. Evet, artık hamurum istediğim kıvamda. Böyle yumuşacık, elinize aldığınızda yayılıyor kıvamı. Şimdi benim burada biraz önce un koyduğum kabım var. Şimdi bunun içerisine koydum. Bir saat boyunca üzerine örteceğim. Ee, oda sıcaklığında mayalayacağım. Tabi dilerseniz fırında da mayalayabilirsiniz. Öyle de rahat olur. Ama benim için oda sıcaklığı, yani şu an mutfağım sıcaklığı iyi. Oda sıcaklığına bırakıyorum. Evet arkadaşlar, bir saat boyunca mayaladığım Hamurlarım, hamurum daha doğrusu gördüğünüz gibi bulunduğunun ilk katına çıktı. Şimdi önce düdüğümü çıkartayım. Hamurun havasını alacağım. Şöyle etraftakileri de toplayayım. Şöyle tezgahıma biraz un serpiyorum. Hamur o kadar yumuşak ki resmen akıyor. Şöyle ekmeğimi katlıyorum. Hem de havasını almış oluyorum böylelikle. Şu şekilde. Şimdi katlayarak biraz daha yuvarlak hale getiriyorum. Yani ince uzun hale. Çünkü ikiye böleceğim. Eşit olsun istiyorum. Evet. Şimdi bunu kenara aldım. Bunu katlayarak yuvarlak bir form elde edeceğim. Şöyle. Toplam iki adet çıkartacağız. Evet. Gördüğünüz gibi gayet güzel yuvarlandı. Hemen şöyle göstereyim. Üzerine yağlı kağıt sermiş olduğum tepsime çavdar unu döktüm ve bunu ortasına bırakıyorum. Şimdi bunun mayalanması için kenara alıyorum. Aynı işlemi ikinci hamurum için de yapacağım. Yine aynı şekilde katlaya katlaya şekil vereceğim. Evet, yarım saat boyunca mayalamış olduğum ekmeğim gördüğünüz gibi güzelce kabardı. Şimdi şöyle yayıyorum. İsterseniz yuvarlak yapabilirsiniz ya da uzun yapabilirsiniz. Veya şöyle incelteceğim. Hamur o kadar güzel ki gerçekten kaliteli bir hamur. Ben altına çavdar unu koymuştum hatırlarsanız. Dilerseniz normal kepekli un da koyabilirsiniz. Hatta hiç koymayabilirsiniz de. Şimdi kenarlardan iki elimle şöyle bayağı bastırıyorum.
Tekrar üzerinden geçeceğim. Yırtmamaya özen gösterin hamuru. Böyle hatlarının keskin olmasını istiyorsanız iki üç kere üzerinden geçebilirsiniz. Bilginiz olsun. Şimdi şöyle tekrar üzerinden geçeceğim. Dediğim gibi bir kere daha üzerinden geçiyorum. Evet, gördüğünüz gibi bayağı keskin hatlar oldu. Şimdi burada yumurtam var biliyorsunuz. Bunu güzelce üstüne süreceğim. Beyazını kullanmıştık hatırlarsanız hamura. Şimdi çok fazla almadan komple pidemin üzerine uyguluyorum. Evet, gördüğünüz gibi güzelce yumurtaları sürdüm. Şimdi böyle bir on beş dakika bekleteceğim. Daha sonra fırına alacağım. Ama ben şimdiden fırınımı açıyorum ki güzelce kızsın fırınımda. Evet, tekrar mayalamış olduğumuz pideleri, pidelerimiz gördüğünüz gibi güzel güzel kabardı. Şimdi böyle susam döküyorum üzerine. Ben böyle bol susamlı çok severim bu arada. Şöyle. Daha sonra da çörek otu dökeceğim. Fırınım yüz seksen derecede. Üzeri güzelce kızarıncaya kadar pişireceğim. Şöyle çörek otu da bolca serpelim ki umarım şöyle yaklaştırayım, oradan güzel görünüyordur. Evet, artık fırına gidiyor. Evet arkadaşlar, yirmi beş dakika boyunca pişen pidem gördüğünüz gibi güzel güzel kızardı. Şimdi hiç bölmeden üzerine nemli bir bez seriyorum. beş altı dakika boyunca yumuşamasını bekliyorum. O sırada ikinci pidemi de fırına attım. Evet, artık güzel pidemizin sonuna geldik. Şimdi artık böyle güzelce soğudu. İçine beraber bakma zamanı. Şöyle şuradan kırıyorum.
Of of of, sıcacık, mükemmel. Şöyle ayrıntılı size de içini göstereyim. Yumuşacık gerçekten. Şuradan bir parça koparıp yumuşaklığını da şöyle göstermek istiyorum size. Bakın. Tadına da hemen bakıyorum. Hmm, çok güzel. Yani bu gerçekten tadı mükemmel. Hatta yemeğe doyamayacak kadar mükemmel. Kesinlikle bunu deneyin. Dışarıdan almaktansa evde yapmak çok daha sağlıklı biliyorsunuz ki. Ee, güzel bir tarif, başarılı bir tarif. Umarım sizler de yaptığınızda beğenirsiniz. Ee, gerçekten güzel bir tarif. Ee, eğer yapıp denerseniz güzel yorumlarınızı aşağıya bekliyorum. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna ve bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız abone ol tuşuna basmayı unutmayın. Görüşmek üzere.